Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynamak kaç
Sen bunları al. Ben bunu kirli.
dakika? sekiz. sekiz çekiyoruz. Evet. Şimdi hali söyledi uygulamayı indirdim.
Yatacağım.
Evet. Bir şey yazacağım, okuyun.
E sevgilim yani işte ben sana iş buyurduğu için sen bu kadar yüzünü asıyorsun, ağlıyorsun.
Evet. Abone ol. Şimdi silelim şunu. Neyse, Stumble Guys oynamaya geçelim.
Ben sana kıyamam ya. Biraz abartmıyor musun yani aşkına?
Su. Uy, elime çıktı.
Hala diyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ya.
Tamam yani gidip annene mi şikayet ettim? Yani ne alakası var kadının?
Stumble Guys.
Ya Levent, kapatalım bu konuyu. Vallahi daha fazla konuşmak istemiyorum.
Şimdi
Neden konuşmuyorsun?
özel oyun. Bu yok ya, ben niye oyun özel oyun diyorum.
Benimle her şeyi konuşabilirsin biliyorsun değil mi?
Tamam, şunu şuraya alayım ya. Girdim oyuna.
Bir şey saklıyorsun sen.
Şuraya bir şey yazacağım.
Kesin, kesin bir şey saklıyorsun.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı?
Bak sen bana anlatmadığın bir şey var. Selen biri bir şey mi yaptı sana?
Bakın ben burada bir şey buldum.
Bir şey mi oldu? Kim ne yaptı sana? Kim dedi?
Göstereyim mi?
Kim üzdü seni?
Tarif hali normal kamerasında altın iskelet var.
Sevgilim anlatır mısın lütfen?
Su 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 su. Fuller flip. Bruh. O en öndeyim. Let's go. Oyun kasıyor mu? Allah'tan pingi çok değil. Geçtiğimiz geçtik. Emojimizi yapalım. Su. Oğlum bu tekmeleme işaretleri nereden alıyorsunuz? Oyun keşke bedava verse.
Nalan sana emanet Hafize. Kimsenin onu üzmesine, kandırmasına izin verme.
Yazı. No.
Nalan'ı Hayri'den, Metin'den, bütün kötülüklerden uzak tut.
Yes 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 yes.
Onu şefkatinle, sevginle iyileştir.
Nasıl geçeceğiz? Tamam, geçtim arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Let's go. Let's go.
Girebilir miyim?
Geçemedim.
Buyurun.
Let's go. Ben YouTube'da gördüm, şöyle yapıyorlar. Yapamadım. Bakın şuraya bir şey yaz.
Hafize Hanımcığım,
Evet.
bu mektupların kimden geldiğini bilmiyorum ama
Şu adamı izleyin. Ne yapıyor lan bu?
rahmetli Feride Hanım'ın Nalan'ın öz annesi olmadığını biliyorum.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Şuna bakın. Şuna bakın.
Nasıl yani?
Oh my god. Is it?
Biz vakti zamanında Feride Hanım'la bu konuyu konuştuk.
Havalı hareketler yapıyor.
Ben de ona bu konudan kimseye bahsetmeyeceğime söz verdim.
İzleyin. Sayın seyirciler. Şu an ben bu videoyu izledim. Ne yapıyorum? <laughs> Adam rezil oldu.
Feride Hanım'ın yanına gömüldüğü kişi öz kızı değil.
Kaç kişi kazandığını göremiyorum. Ya da buraya alayım lan, daha mantıklı.
Yani Nalan'ın annesi.
Hı.
Herkes gidiyor.
Bu mektuplar kimden geldiği umurumda.
Oha lan özel seçmiş şu an neden?
Kurcalayıp kimse üzmek istemem. Belli ki Nalan da okursa çok
Hadi lan güzel harita. Oyuna yeni harita geldi. O gidersin. O gelir inşallah hadi.
Siz hiç endişe etmeyin.
O gelsin hadi.
Olur mu?
Hadi.
Ben
Aha oyuna yeni gelen harita çıktı.
bu mektuplardan
Bakın böyle. Çok güzel değil mi?
ferah tutun. Şimdi onu
Hemen gidiyorum. Let's go. Hop hop. Yes. <laughs> Yani abi gitmem lazım. Let's go.
Sonra da git yemeğini ye.
Let's go.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar bu harita çok güzel. Hani Canon klip var ya, o haritanın biraz güncellemesi değil yani bu haritaya. Şuradan yine geçer miyim? Yapamadım. Ya ne oluyor oğlum? No! No! Bre.
Levent. Levent dur ne olur sakin.
Yine yenildik ya.
Bak ben bunu sana daha ortalık ortalık karışsın diye anlatmadım.
Bu arada kazanmamı göstereyim. yirmi üç.
Ya günün sonunda bir geri zekalı böyle bir şey söylüyor.
Hemen Stüdyo açalım. Bir dakika. Açmadan önce.
Ve annem bana değil de ona inanıyor.
Tamam.
Ya en azından sen bana inan istedim. Ya sen benim yanımda ol.
Şöyle bir dakika.
Beni anla ne olur.
Yeni savaşçı gelmiş mi?
Vallahi bana
Gelecek diyorlar, gelmiyor. Şu geldi. Efsanevi. Ay özel ya.
Tamam. Her zaman senin.
Gördüğünüz gibi böyle.
Ben her zaman
Şuna bakın şuna.
Hiç merak etme.
Efsane. Evet.
Ya siz kiminle dans ettiğinizin farkında değilsiniz herhalde. Ha? Ben varım karşınızda ben. Sedat Koroğlu. Ya adımı duyunca böyle bir titremeniz lazım.
Partiye gireceğim. Şimdi
Billur'un ateşi düşmüş, hava almaya çıkılmış.
bir blok dash olsun.
Yok ya. Her şeyi önden planladınız.
Bombardment. Blok dash olsun.
Her şeyi. Sen bana Billur'a kalacağım dediğinde bile sen bu planı yapmışsın zaten.
otuz iki kişi blok dash oynuyoruz. Boom.
Ama ben neden yaptığınızı öğrenmek istiyorum.
Bu kamera niye büyümüyor arkadaşlar?
Bana bunu açıklayacaksın.
Ben de anlamadım.
Bana sebebini açıklayacaksın ya.
Ay Sedat tamam. Tamam yeter diyorum artık.
Gidiyor, gidiyor. Bahan gidiyor.
Aynı şeyleri sürekli tekrar edip durma.
Oo, gidiyor.
Olanı anlattım. İster inan ister inanma. Ama yeter.
Hala bana yalan söylüyorsun ya.
Asıl ha tamam. Nerede?
Haberini almayacağımı zannettin. Ha?
Huu.
Şirketteyken planı yapmışsınız işte. Neyden bahsediyorsun sen bana mesela?
Kaç kişi girdi? yirmi.
Ne oldu?
Yes, blok dışı giriyoruz.
Kaldım öyle. Ha? Kalırsın tabii.
Bakın şimdi bloğun içinden geçeyim mi? Hadi bloğun içinden geçelim.
Kim söyledi?
Ben var ya dümdüz yürüdüm.
Asistanım söyledi. Oldu mu?
Çarpayım diye. İçinden geçtim, aşağı düştüm.
Allah'tan hala etrafımda böyle inanabileceğim insan var da yoksa herkes kendine zeki zannedecek.
Geçtim böyle aşağı düşüverdi. Geçtiğimi nereden bileyim ben? Bloğun içinden ben bayağı geçtim bu arada.
Tam kendine layık mükemmel bir asistan seçmişsin.
Bakın bloğun içinden geçeceğim. Gelsin.
Seçerim ben.
Aferin sana.
Geçemedim. Lan geçemiyorum. Aha gidiyordum.
Billur şu Nalan'ı arasana, ben burada duramayacağım. Ne yapayım şimdi, kafayı yiyeceğim.
Geçemedim.
Ay hayır nasıl arayayım şimdi?
No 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 no.
Olmaz Mesut sakinleşsin ortalık.
Ya ortalık neye göre sakinleşecek?
Yes.
Sen aramazsan
Arda kaptırayım kendini ha.
Arka.
sormazsan nereden anlayacaksın ya? Ara ki anlayasın, acayip acayip konuşma, benim aklım Orada ne yaptı, ne etti, bir şey söyledi mi?
Evet. Su. Hadi geçersin. Geçmedi arkadaşlar.
Nalan'a bir şey oldu mu? Nereye gitti?
Ya Hayri, şimdi arayayım.
Buradan geçer.
Sedat'ı kızını Cenazam çok salayım. Ha? Onu mu istiyorsun?
Ya niye geçmiyor?
Olmaz. Bekleyeceğiz sabaha kadar.
Sen bekle o zaman. Ben beklemiyorum. Tamam gider konağa kendim bakarım ya. Ne bekleyeceğim ya?
Arkadaşlar bloğun içinden
Allah Allah.
Nereye gidiyorsun?
geçemiyoruz.
Hayır, hayır.
Ne, ne hayrı? Ne hayrı?
Hayır, hayır.
Oyun bozuk.
Tamam.
Bloğun içinden geçemiyoruz arkadaşlar.
Dur, dur ben de halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Görmedi değil mi? Dur be.
Aha kolay. Easy. Ana hayır. No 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 no. Yes.
Alo Muzaffer.
Binnur bir şey mi oldu?
Ee, ya benim yardıma ihtiyacım var.
Oyun easy.
Nalan'a mı bir şey oldu?
No.
Şöyle oldu. Şimdi Nalan'la biraz kafayı toplayalım dedik.
Yes. Ben şurayı kırarım.
Sedat'a bir yalan söyledik. Kebapçıya gittik. O da nereden öğrendi bilmiyorum, geldi oraya.
I Q işte I Q.
Sonra bağırdı, çağırdı, kavga ederek çıktılar.
Ne yapıyorsun ha?
Benim de aklım onlarda kaldı.
Geldim.
Yalnız mıydınız peki?
Dermişim.
Başka biri var mıydı?
Oy.
Yalnızdık. Ee, ikimiz dedim ya kafayı toplamak için çıkmıştık ya.
Hepinize görüşürüz. Video burada bitiyor. Hepinize görüşürüz.
Geldi, bağırdı, çağırdı.